Merhaba Tamindir takipçileri, haftalık teknoloji haberlerimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde yine birbirinden güzel haberlerimle pazar sabahınızı ya da bu videoyu ne zaman izliyorsanız o gününüzü güzel geçirmeniz için elimden geleni yapıyor olacağım. Sevgili arkadaşlar, bu video serisine mümkün olduğunca beğeni, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum kanalımıza. Çünkü bu video serisinde yaşanan bir problemden dolayı son haftalarda videolar size ulaşmıyor, ulaşmadığı için de izlenmeleri ciddi anlamda düştü. Ve hemen belirtmek istiyorum, aranızdan çok soran da vardı. Katıl bölümünü açın diye kanalımızın üyelikler bölümünü aktif hale getirdik ve bu üyelikler bölümü sayesinde sizler de kanalımıza üye olarak her ay sizlere sunmuş olduğumuz bu ödüllü kampanyalardan faydalanabilirsiniz ve bunların yanında da özel içeriklerden faydalanabilirsiniz. Hemen ilk haberimizle devam edelim. Haftanın ortasında gündeme bomba gibi düşen bir haber vardı. O da Spotify'ın ülkemizde yasaklanabilme ihtimalinin açıklanmasıydı. RTÜK Başkanı'ndan ve RTÜK'ten gelen açıklamaya göre Spotify'ın ülkemizde hizmet vermesi uygun değil ya da uygun şartları sağlamıyor gibi bir açıklamayla Spotify'ın kapatılacağı gibi bir haber dönmeye başladı. Akabinde çok ciddi bir tepki oldu tüm Spotify kullanıcılarından. Özellikle ben de çok üzüldüm çünkü parasını verdiğimde hiç üzülmediğim ve seve seve kullandığım bir müzik servisi Spotify. Dolayısıyla gün sonunda baktığımızda Spotify kapanmıyor arkadaşlar. Bu kapanma olayı da Spotify'ın ülkemizde bir temsilci bulunduracağını açıklamasıyla kapanmış oldu. Konu kapanmış oldu. Devam edelim. Her zaman sizlere söylediğim bir şey var. İnternette gördüğünüz linklere tıklamayın. Tıklıyorsanız da lütfen ama lütfen dikkat edin, kişisel bilgilerinizi paylaşmayın diye. Hatay'da yaşayan bir vatandaş telefonla gelen S M S'teki linke tıklıyor ve bu S M S yüzünden sim kartı kopyalanıyor. Akabinde de kendisinin banka hesaplarına erişen kötü niyetli insanlar adamın biriktirmiş olduğu on üç bin liralık ve kendisinin söylediğine göre şimdiye kadar biriktirebildiğim tek paramdı diyor. Bu parayı hop diye hesabından çekiyorlar. Çok üzücü bir olay gerçekten. Kendisine geçmiş olsun diyorum ve şunu da söylemek istiyorum. Galiba bu işi yapanları bulmuş gibiymiş. Kendi açıklamasından yola çıkarak bunu sizlere söylüyorum. Umarım cezasını alır bunu yapan kişiler. Yerli otomobille alakalı sizlere bahsetmiştim. Ne olduğu belli değil. Sanki devam ediyorlar gibi sessiz sedasız diye. Gerçekten devam ediyorlarmış arkadaşlar. Enerji Bakanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki yerli otomobilin bataryasında kullanılacak lityum Türkiye'de üretilecek. Gerekli altyapılar oluşturulmuş ve bataryada yer alacak lityum Türkiye'de üretilecek. Güzel bir detay çünkü yerli otomobilde çok ciddi de bir aslında yabancı ortaklıklar var. Bu ortaklıkların böyle kademeli olarak yerliye çevrilecek olmasını bize gösteriyor olması bu tarz adımların çok çok önemli diye düşünmekteyim. Sonuçta adından belli, yerli otomobil ne kadar yerli olursa o kadar ülkemize faydalı olur diye düşünmekteyim.
iPhone on iki tanıtıldı. iPhone on ikinin neler sunacağını sizlere zaten bir önceki videolarda anlatmıştım. Anlattığım birçok şey de doğru çıktı lansmandan sonra. dört farklı model var. Bu dört farklı modelin hepsi birbirinden güzel özellikleri bizlerle buluşturuyor. Ha, iPhone on bir kullanıyorsunuzdur, iPhone on kullanıyorsunuzdur ya da iPhone on R kullanıyorsunuzdur. O cihazlardan bu cihazlara geçmek ne kadar mantıklı bana sorarsanız değil ama yine de kullanıcılar daha iyi bilir diyorum ve fiyatlarına da değinmek istiyorum. Hemen sizlere söyleyeyim. iPhone on iki mini yaklaşık on bin T L'den zannediyorum ülkemizde satışa çıkacak. En yüksek modele baktığımızda da on yedi on sekiz bin liralara çıkan bir fiyat etiketi göreceğiz bu seneki iPhone modellerinde. Hemen Apple demişken şuna da değinelim. Apple hem servis ücretlerine hem de AirPods'larına çok ciddi bir zam yaptı arkadaşlar. AirPods modellerinin en düşüğü Apple'ın tavsiye ettiği fiyata baktığımızda bin altı yüz T L, AirPods Pro'ya baktığımızda ise iki bin beş yüz T L'ye varan bir fiyata ulaşmış durumda. Ciddi anlamda zam geldi AirPods'lara. Umarım AirPods almayı düşünerek para biriktirip de üzülmemişsinizdir diyorum. Çünkü zam ciddi anlamda yüksek. Güzel bir gelişme ülkemiz adına. Booking nokta com biliyorsunuz ülkemizde hizmet veremiyordu. Booking tekrardan ülkemizde hizmet vermeye başlayacak. yüzde yedi buçuk bir vergi ödeyecek ülkemizde ya. Ülkemizde sağladığı gelirlerin üzerinden ve tabii ki ülkemizde de bir tane ofis açmaları gerekiyor. Bu ofisin de hızlıca açılacağını sizlere aktarabilirim. Booking'in ülkemize dönüyor olması güzel. Çünkü neden güzel arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim sizlere, ne kadar rekabet olursa o kadar hizmet kalitesi artıyor. Fiyatlar da bir o kadar inmeye başlıyor sevgili dostlar. Şimdi Spotify ile başladık. Ulaştırma Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki sosyal medya devleri ve sosyal medya sağlayıcıları. Hani bu birkaç ay önce çıkan sosyal medya yasası var ya, bu düzenlemeye uymazlarsa, yani diyor ki yani diyor ki Ulaştırma Bakanı, bizim şartlarımızı sağlamazlarsa cezasını çekerler. Cezası ne derseniz, cezası kademeli olarak bu platformların ülkemizde engellenmesi. Şu anda var mı böyle bir ihtimal derseniz, Facebook grubunun ülkemizde bir temsilci bulundurmama kararını hala sürdürdüğünü görüyoruz. Facebook grubu eğer ülkemizde temsilci bulundurmazsa WhatsApp, Facebook ve Instagram gibi birçok servisi de kullanamamamız söz konusu gibi gözüküyor. Çok enteresan şeyler bunlar. Bakalım neler olacak ilerleyen dönemde. İstanbul Bilişim'e gidelim. Biliyorsunuz çok büyük bir vurgun yapmışlardı. Ne yazık ki insanları dolandırmışlardı ve çok da köklü bir firmaydı İstanbul Bilişim ve bu dolandırıcılığın sonucunda şirketin konkordato ilanı etmek istemesine mahkeme engel koydu ve direktman şirketin iflasına hükmetti arkadaşlar. Bu noktadan sonra eğer bir mağduriyet varsa bu mağduriyetlerin giderilmeye çalışılacağını da buradan sizlere müjdelemek isterim. Umarım aranızda yoktur ama etrafınızdakilere de güzel bir müjde olmuştur bu durum. Çünkü şirketin iflasını sağlamış durumda mahkeme.
Oyuncular için güzel bir haber. En azından birazcık beklentilerin altında geldi fiyatı. PlayStation beşten bahsediyorum. sekiz bin üç yüz liralık bir fiyat etiketiyle tüm dünya ile birlikte ülkemizde de satışa çıkacak PlayStation beş. Yani güzel bir fiyat olmuş çünkü Euro ve dolar kuruna baktığımızda bu fiyatın biraz beklentinin altında olduğunu, eğer almak istiyorsanız da bence beklemeden almanız gerektiğini sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Bugün bir olan yarın üç oluyor arkadaşlar. O yüzden bir an önce aldınız aldınız, alamazsanız sonradan zam gelebilir. Bunu da sizlere hatırlatmak isterim. Ve doğrudan buradan güzel bir gelişmeye gidelim. Neden derseniz daha öncesinde Facebook ve WhatsApp konuşmaları herhangi bir şekilde mahkemelerde delil sayılmıyordu. Fakat bir tane adam avukatıyla problem yaşıyor ve avukatıyla yaşadığı problem sebebiyle avukatına dava açıyor. Davanın akabinde mahkemeye kişiyle yaptığı WhatsApp konuşmalarını sunuyor. Mahkemede o WhatsApp konuşmalarını delil olarak sayıyor arkadaşlar. Yani bundan sonrasında Facebook, WhatsApp ya da sosyal medyadaki herhangi bir mesajlaşma uygulamasında söylediğiniz sözlere, yaptığınız yazışmalara bence dikkat edin. Çünkü mahkemede karşınıza delil olarak çıkabilir diye sizleri de uyarmak istedim. Ve bu haftalıkta teknoloji haberlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve en önemlisi kendinize iyi bakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.